Nice günahlara daldım, nefse aldandım. Ben kendimi bir şey sandım, affet Allah'ım. Doğru yolu aramadım, nefse aldandım. Dünya lezzetine kandım, affet Allah'ım.
Ey Rabbim! Sözlerin en güzeli hiç şüphesiz sana aittir. Bizim söylediklerimiz, söyleyemediklerimiz, söylemek istediklerimiz, içimizde sakladıklarımız, terk ettiklerimiz, unuttuklarımız, hepsi, hepsi sözlerin hepsi ancak sana yöneldiği için güzeldir. Şüphesiz duayı dilimize veren sensin. Dilimizi duaya çeviren sensin. Sözlerin en güzeli sana aittir. Ve sözlerin en güzeli sana hitap etmekledir. Ey Rabbim! Ebediyen bana yakınlığını tattırdığın için, bana vahyettiğin tüm gerçekler için, beni hayat denen bu sonsuz lezzet pınarının başına oturtturduğun için, bildiğin tüm ayıplarımı örttüğün için, gördüğün tüm kusurlarımı bağışladığın için, umuduma katık ettiğin tüm hayallerim için, en sevgilini bana elçi gönderdiğin için, ey sevgili, beni aşkına muhatap ettiğin için, sonsuz hamd sana, sonsuz minnettarlık sana, sonsuz minnet sana, sonsuz şükür sana, sonsuz teşekkür sana. Ey Rabbim, tut ellerimizden sonsuz kudret elinle, beni hiçliğe düşmekten alıkoy, unutulmuşluktan uzak eyle beni, varlığına komşu eyle. Ben acizim, dayanağım sensin, fakirim ben, sığınağım sensin, dilsizim, sözüm sensin, körüm ben, gören sensin, sağırım ki sen işitensin. Ey Rabbim! Sözlerin en güzeli sana aittir ve sözlerin en güzeli sana hitap etmekledir. Bu kırık dökük sözlerimi, bu perişan hitabımı sen kabul eyle. Sen güzelleştir ki sen bana aşktan kanatlar vermiştin ya, aşkın semasına uçurmuştun ya beni.
Elimi sen dokunmuştun ya, hani ele avuca gelmez dokunuşları sen bahşetmiştin ya bana. Gözüme kendi nazarında ışıklar vermiştin ya, gözle görülür güzellikler vermiştin ya bana. Yüzüme tebessüm sen giydirmiştin ya, tebessüme karşılık veren güzel yüzler koymuştun ya karşıma. Ey Rabbim, yoktum ben, sen var ettin. Unutulmuştum ki sen sevdin, sevdiğin için var ettin. Bir sen sevdiğin için var edildim. Bir sen beni andığın için ihya edildim. Öyleyse ey Rabbim, varlığımı aşkına armağan eyle. Yak beni aşkının ateşinde. Al beni bu rüyadan, al beni bu dünyadan. Bu kırılgan varlığımı ebedi baharına toprak eyle. Ey Rabbim, bütün güzel sözler sana söylemekle güzeldir. Kırık dökük de olsa kabul eyle sözlerimi. Yıkık dökük de olsa duy yakarışlarımı. Kabul eyle beni, kabul eyle sözlerimi, suskunluğumu, dilsizliğimi. En güzel dua eyle. Dua eyle dilsizliğimi, dua eyle suskunluğumu. En güzel dua eyle ki sözlerin en güzeli sana hitap etmekle güzeldir. Dua eyle sözlerimi, güzel eyle, güzel eyle. Amin.